Evet. Ya laimi fil hevel uzriyyi ma'zireten minni ileyke velev ansafte lem telumi. Tabi arkadaşlar, e, cahili dönemde bile insanların bir hayası, bir edebi, bir namus mefhumu olduğu için bazen insanlar, affedersiniz, e, kadınları, kızları sevdiklerinde kınanıyorlardı. Yani bugün gibi efendime söyleyeyim seviyeli sevgi falan denilmiyordu. Yani onun için bugün insanlık tarihin hiçbir döneminde uğramadığı bir ahlaki krizden geçiyor bugün. Çünkü hiçbir şey kalmamıştır. İşte burada e, o aşk, sevgi geleneğinde olan e, kınama, onu söz konusu ediyor şair ve diyor ki ya laimi fil hevel uzriyi, el hevel uzri, yani Benu Uzre'ye mensup olan aşk. Bu ne demek? Şu, yani Araplarda bir kabile vardı. O kabilenin ismi Benu Uzre'ydi. Ve o kabilenin, Benu Uzre kabilesinin gençleri aşık oluyorlardı ve onların çok farklı bir aşkı vardı. Yani aşık olunca adeta ölesiye aşık oluyordu. Yani çok farklıydı. Başkaları gibi geçici değildi. Birisini sevince ölümüne seviyordu. İşte dolayısıyla onların aşkı Arap toplumunda darb-ı mesel oldu. Ve şair ona, yani Buvaysiri rahimehullah ona atıfta bulunu, bulunarak şöyle diyor. Ey beni şahsımı Uzra'nın, Benu Uzra'nın aşkı gibi bir aşkta kınayan adam. Ma'zireten minni ileyke. Ben senden sana özür takdim ediyorum. Yani diyorum ki aşkım bana o kadar galip geldi ki aşkım benim bütün duygularımı, latifelerimi istila ettiği için, bütün algımı adeta yok ettiği için artık ben ne yaptığımı bilmiyorum. Bundan dolayı وَلَوْ أَنْصَفْتَ لَمْ تَلُمِي, ey, ey beni kınayan adam, benim o Beni Uzra gibi bir aşk Sahip olduğum bir aşkla beni kınayan adam, ben sana mazeret bildirdim. Yani kaddemtu ma'zireten minni ileyke, sana mazeret takdim ettim. Velev ansafte, eğer sen insaflı olsan, vicdanlı olsan, lem telumi. Telum, lame yelumunun mudaredir. As, e, aslı telumudur. Lem-i cazime gelince sakin oluyor. Sükundan dolayı iltikâ-i sakinin lam, vav, lam, mim arasında geldiğinde vav gitmiştir. Dolayısıyla diyor, eğer insaflı, vicdanlı olursan beni kınamazsın. Lem telumni yani onun mef'ulü mahzuftur. Çünkü biliniyor, onun için mahzuftur. Evet. Adetke haliye la sirri bi mustetirin anil vuşati ve la daibi bi munhasmi. Diyor adetke hali, benim durumum benden sana geçti. Yani benim aşkta çektik, çektiğim sıkıntılar, üzüntüler vesaire artık ben gizleyemez oldum, sana geçti, sen fark ettin. La sirri bi müstetirin. Benim sırrım artık ne yapılamıyor? Benim sırrım e, gizlenemiyor. Evet, ben artık e, yani o şimdiye kadar gizlediğim aşkımı gizleyemiyorum. La sırrı bi müstetirin anil vuşati. Anil vuşati müstetirine taalluk eder. Vuşat, kudat gibi vaşinin çoğulu. Nasıl ki kudat kadının çoğulu, vuşat da vaşinin çoğulu. Yani vaşi, vaşi kökünden iki kişi arasında kovuculuk, fitnecilik yapana vaşi denir. İşte diyor benim sırrım benimle sevdiğim zat arasında, sevgilim arasında kovuculuk yapanlardan artık sırrım gizlenemiyor. Ve dolayısıyla onlar fark ettiler ve gidip beni sevgilimin yanında kötülüyorlar. Tabii böyle olunca, kötülünce ne oluyor? Sevgili ondan yüz çeviriyor. Onun da içi yanmaya devam ediyor. Derdi artıyor. Evet. وَلَا دَائِبِ مُنْحَسِمٍ Ve benim hastalığım da kesilmiyor. Munhasim yani hasimden de hasim kesme, kat etme. Yani benim hastalığım da <clears throat> kesilmiyor, bitmiyor.
Evet. Mahhattanin nusha lakin lestu esma'uhu innel evet muhibbe anil uzzali fi samami. Sen diyor bana halis bir nasihatte bulundu. Yani senin bana yaptığın nasihatler, yani dedin bu aşktan vazgeç, bu aşk tehlikelidir, aşk adamı öldürür. Bu tür nasihatlerde bulundu. Lakin ancak ben aşkın öyle e, zordu ki, öyle güçlüydü ki, öyle bana istila etmişti ki lestu esma'u, senin nasihatlerini duyacak değildim. <coughs> Zira <coughs> innel muhibbe, gerçek, gerçek aşık, gerçek seven fi samamin anil uzzali. O kınayacı, kınayanlardan nasıldır? Sağırdır. Yani onların kınamalarını falan duymuyor. Tabi burada şair belagat gereği aşkının, tabi onun aşkı Resulullah'a aşk. Onu biliyorsunuz. Onun aşkının o kadar ona sirayet, çok sirayet ettiğini, çok istila ettiğini, aşkın onu çok etkisi altına aldığını, onda çok kökleştiğini, içini kavurduğunu, bunu anlatmaya çalışıyor. Onun için bu manayı destekleyen çok farklı manalar kullanıyor. Birisi işte kınayıcıların kınamalarına aldırış etmemesi. İkisi aşk derdinin gizlenemez olması. Ee, üç, o aşk hastalığının bitmiyor olması. Dört, nasihatleri dinlemiyor olması. Beş, İnnittehemtu nasihaşşeybi fi azeli veşşeybu eb'adu fi nushin anit-tühemi. En güçlü olanı da yani bu aşkın beni nasıl esir ettiğine, perişan ettiğine, beni sağır ettiğine en güçlü şey de şu: inni ben ittehemtu, ben itham ettim. İttehemtu veheme kökünden. Aslı iltehemtudur. Ben veh itham ettim. Kimi? Nasiha şeyi.
Ağarmış saç sakalın nasihatlerini bile itham ettim. O nereden, nasıl bana nasihat ettiler? Fi'adeli. Beni kınayınca aynı zamanda şöyle itham ettiler. Şey nasihat ettiler. Ya dediler sen ya aşk zamanında mısın? Genç biri değilsin ki. Yaşlı birisi nasıl aşık olur? Ayıp değil mi sana? He. Ama ben ne yaptım? O kadar aşk bana istila etmişti ki o ağarmış saç sakalının nasihatlerini bile dinlemedim. وَالشَّيْبُ أَبْعَدُ فِي نُصْحٍ عَنِ التُّهَمِ. Halbuki ağarmış saç sakal ithamdan, yaptıkları nasihatta ithamdan en uzak olan e, o nasihler onlardır. En e, ithamdan, yani itham edilmekten en uzak olan e, öğüt vericilerden hangisidir? En uzak öğüt verici şeydir. Ağarmış saç ve sakaldır. Ama buna rağmen, çünkü onlar insanın bedeninin bir parçasıdır. E onlar insana nasıl yanlışı gösterir? Dolayısıyla en dürüst, en güvenilir e, öğütücü şeyhtir. Ama onu bile o kadar aşk beni esir almıştı ki onu bile itham ettim. Evet ve burada duralım. Daran.
Jazakumullahu khairan.
Evet. Bu şeye geçelim. Fıkha geçelim. Mantığın bir iki faslı kaldı. Onu bir.